Sorun var, bu sorunu çözün. Oradaki emniyet müdürü de görevini yapıyor. Görevden alınıyor.
Enteresan. Görevini yaptığı için görevden alınıyor.
Görevini yaptığı için alınıyor görevden.
Evet.
Ticareti engelliyor diye.
Hocam
Ha. Şimdi Batum'a taşıyorlar bu işleri. Tabii Kafkasya tehlikesi, şimdi Kafkasya'da şu tehlike var. Gürcistan'la Türkiye sınırı arasında bir bölge var. Cavahati bölgesi.
evet.
Ahılkelek de diyorlar oraya biliyorsunuz. Şimdi bu bölgede %90 Ermeni yaşar nüfus. Burada Rusların etkinliği çok yüksektir. Çünkü Ermeniler Rusların bunun çekilmesini istemezler. Burası otonom olmak istiyor.
Yani ikinci bir Ermenistan olacak.
Yani şimdi otonom olursa burası ne olur? Buranın bir ucu Ermenistan'a sınır.
Evet.
Sınırda olduğu için Türkiye-Gürcistan sınırı. Bir ucu Ermenistan'a sınır, bir ucu Batum'a sınır. Yani Acaristan'a sınır.
Denize açılacak.
Evet, burası eğer otonom verirseniz Batum açık bölge zaten denize açılmış olur. O zaman Ermenistan'ın daha İskenderun Körfezi'nin hayalleri bırakır.
Hocam Ermenistan'la Azerbaycan çatışır mı?
Yani böyle hesaplar var. Vallahi Azerbaycan sürekli bunu dile getiriyor. Ermenistan'a saldıracağım diye. Fakat geçen Brzezinski televizyonda konuşuyordu. Bunlara gerek yok dedi. Alver yapsınlar, bu işi halletsinler. Aslında alver yapılarak bu iş halledilebilir.
Yani Karabağ'ı onlara verir, öteki yerlere.
Çünkü Ermenistan'a saldırdığınız zaman Ermenistan şu anda Rusya'nın önemli desteği var oraya.
Bütün
İran'ın
desteği var.
desteği var. Amerika'nın desteği var.
Fransa'nın desteği var.
Ermenistan da bunu biliyor. Birkaç ülkeyle oynuyor. Ermenistan bunu biliyor. Ama Ermenistan'da Türkiye ile kavga etmenin sıkıntısı oldu. Ermenistan'da yönetim değişebilir. Eğer Petrosyan tekrar göreve gelirse hava yumuşar. Hava yumuşarsa Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki görüşmeler geliştirilir ve toprak alver işiyle bu iş çözülebilir. Türkiye burada aracı olabilir. Tabii Rusya veya Amerika karıştırmazsa.
Karıştırmazsa.
Karıştırmaz. Çünkü onlar orada istikrar olursa müdahale etme imkanları azalıyor. Şimdi Amerika'nın burada amacı nedir? Gürcistan'ı kontrol ediyor, Azerbaycan'ı kontrol ediyor, Rusya'nın Ermenistan'la bağını kesmeye çalışıyor. Ama Ermenistan da Rusya'dan kopmak istemiyor. Çünkü o dengeyi Ermenistan sağlıyor.
Daraltıyor.
Ermenistan bakıyor ki hem Amerika'ya hem Rusya'ya oynarım. Çünkü ikisi de bana ihtiyacı var bölgede.
Ama yoksulluktan da kırılıyor.
Yoksulluktan kırılıyor. Amerika'da biliyorsunuz zenginler geliyor, asfaltları Amerika'dan geliyor bir zengin diyor ki ben bu asfaltı ben yapacağım. Böyle idare ediyorlar şimdi. Ama tabii unutmayalım 70 bin civarında Ermeni vatandaş Türkiye'de çalışıyor. Bunlar Ermenistan'a 100 dolar gönderse aile başı, yani burada 100 dolar oyuncak onlar için burada. 100 dolar gönderse orada 100 dolar bir aileyi, rahat, 5 kişilik bir aileyi rahat bakar. Siz 70 bini en az 5'le çarpın. 350 bin kişi yapar.
Evet, yani.
Ermenistan arasında kalmış 2,5 milyon nüfus.
Evet.
350 bin kişinin Türkiye'ye bakarsa o 350 bin kişinin ne kadar ekonomik olarak diğer çevreyi etkileyeceğini de düşünün siz.
Evet. Hocam vaktimiz de az kaldı. Geçen gün bir gazetede bir haber gördüm de. Şimdi Yunanistan Fransa'dan 25 tane Mirage uçağı satın almış. 250 tane de tank satın almış. Leopard 2 tankı.
Yunanistan hiçbir sınır komşusuyla itilafı yok. Ne yapacak bu kadar silah?
İşte Yunanistan bir devlet değildir. Bakın dünyada iki tane şeriat devleti var. Biri Yunanistan, papazlar tarafından, Ortodoks papazlar tarafından yönetilir.
Evet.
Bir tanesi de İsrail hahamlar tarafından yönetilir. Suudi Arabistan şeriat devleti falan değildir.
Evet.
Suudi Arabistan'da kadına hayvan muamelesi yapılıyor. Şeriat devleti olsa hayvan muamelesi yapamazsın.
Yani
İran şeriat devleti değildir. İran'da öyle şeyler var ki yani İran'a giden arkadaşlar anlatıyorlar. Bura Müslümanlık demek için bir şahit lazım diyorlar.
İran'a.
İran'a bizim akademisyen arkadaşlar gittiler.
Evet.
Müslüman demek için bir şahit lazım. Bu gidenler de ilahiyatçılar yani öyle şey değildir.
Evet.
Şimdi Yunanistan'ın sürekli olarak batılı emperyal devletler tarafından bölgede bir tehdit unsuru olarak kullanıldığını biliyoruz. Onun dışında Yunanistan'ın bir görevi yoktur. Zaten şu anda Yunanistan'da sanayi manayi yok. Yunanistan fuhuş merkezidir.
O zaman Türkiye'yi tehdit olarak kullanacak.
Yani Yunanistan'a mesela İngiliz yaşlı kadınlar giderler, orada sevgililer bulurlar kendilerine. Aynısını Antalya, Alanya'da yapıyorlar ya. Aynısını Yunanistan'da hep böyledir. Adalarda madalarda. Yunanistan fuhuş merkezidir. Yani adamları kiralar, İngiliz kadınlar, Alman kadınlar, yaşlı kadınlar. Orada kiralarlar, onlarla ömür geçirirler. Yani o Pompei'nin son günleri gibidir Yunanistan. Yunanistan'ı bir devlet olarak görmeyeceksiniz. Sadece bir emperyalizmin bir aracı olarak göreceksiniz. Nasıl ki Birinci Dünya Savaşı'nda biz Yunanistan'la savaşmadık. Biz İngiltere'yle savaştık.
Evet.
Niye Kurtuluş Savaşı'nda İngiltere'yle savaşıyoruz? Yunanistan'ın arkasında İngiltere var. Yunan ordusu diye bir ordu dediğiniz arkasında İngiliz devleti var. Siz İngiliz devletle savaşıyorsunuz.
Evet.
Yani Yunanistan bu işte de kullanmış.
Demek ki Yunanistan böyle silahlandırıldığına göre Türkiye, Amerika'nın bölge politikasına problem çıkartacaksa belki bir it dalaşı yaklaşabilir.
Türkiye'ye o şey için yani mesela şimdi PJAK var, PKK var Kuzey Irak'ta değil mi?
Sınırlı. Evet.
Irak'ın kuzeyindeki bu gruplar sadece Türkiye'ye, İran'a karşı kullanmıyor ki. Barzani'ye diyorlar ki bak sen eğer bizim dediğimizi yapmazsan PJAK'ı replace yaparız, yerine koyarız.
Yani.
<laughs> Çünkü zaten şimdi gündeme getiriyorlar. Barzani feodal ilişkisi var. Feodal ilişkiyi tasfiye edelim. Kimin kontrolüne vereceksin? PJAK'ın kontrolüne verirsin o zaman. O ilişkiyi tasfiye edersen.
Yani kendi adamlarına. Evet. Son söyleyecekleriniz var mı hocam?
Teşekkür ederim. Tabii dünya bölgede bütün bu hesaplamalar Büyük Orta Doğu Projesi denilen şey aslında İslam coğrafyası. Bu İslam coğrafyası da yani Müslüman ülkeler coğrafyası büyük çoğunlukla. Bu coğrafya petrol kaynaklarının, doğalgaz kaynaklı yataklarının kaynaklarının bulunduğu önemli merkez. Bu merkezde rekabet aslında merkezi ülkeler arasında sürüyor. Yani mesela Irak'a Amerikalılar müdahale ederken buradan Rus ve Fransız şirketlerini kovmak için yapıyorlar. Euro'ya geçişi engellemek için yapıyorlar. Yani Amerikalıların emperyal merkezler arasındaki rekabette bir müdahalesidir Irak.
Evet.
O bir çıktıdır.
Şimdi burada tabii kim zarar görüyor? 1 milyon Iraklı öldürüldü.
Yani.
1 milyon sakat kalmış. 1 milyon civarında. Türkiye zarar görüyormuş. Amerikalılar için, emperyalizm için zarar. Bak Bosna'da 250 bin, 300 bin kişi öldü. Bir de geldi tören yaptılar, madalya verdiler değil mi?
Hollandalılara, evet.
Hollandalılara madalya verdiler. Şimdi kimse diyor mu ki bu kadar insanı öldürdünüz? Ya bu Müslümanların ne kabahati vardı diye.
Yani öldürenler nerede?
Ha şimdi onlar nerede? İki tane adam bulup Karadzic'i arıyorlarmış da bilmem kimi arıyorlarmış.
Onları da alırlar, sembolik yargılarlar.
Siz bunları seyrettiniz siz. Yani televizyonlar gösterdi. 8500 tane erkeği ayırdılar ve kurşuna dizdiler hepsini. Bunları seyreden Hollandalı komutan ve birliğine madalya verdi Hollanda biliyorsunuz.
Evet.
Yani emperyalizme ahlakı olmaz. Ama emperyalizmle konuşurken yüzüne sürekli bunu söyleyeceksin. Ve siz devlet olmak istiyorsanız bu ülkede nasıl ki İngiltere'de biri İngiltere'nin aleyhinde çalışan bir devleti övemez,
Evet.
Türkiye'de de Türkiye'nin aleyhinde çalışanları övenleri acımayacaksınız. Ama Türkiye'de maalesef Türkiye'nin namusunu korumakla görevli kimdir? Genelkurmay, MİT, Emniyet Teşkilatı değil mi? Bunların şimdiye kadar henüz böyle bir şey yaptığını görmedik.
Evet.
Mahkemeye giderseniz, eğer PKK'lıysanız yahut da karakola giderseniz PKK'lıysanız aman sizi korurlar, başına bir şey gelmesin, tazminat davası açar da para veririz.
İtibar görüyorlar hocam.
Ama eğer siz namuslu vatandaşsanız, adliyeye düşerseniz, paranız da yoksa yandınız.
Hocam İstiklal Caddesi'nde gösteri merkezi oldu. İstiklal Caddesi'nde Dağlıca'daki 13 askerimizin şehit edildiğinden sonra bazı yani milli o yabancı gizli servislerin kontrolünde olmayan bir takım sivil toplum kuruluşları, sendikalar gösteri yapıyordu. Polis bunları bir adım ileri gidemezsin diye tekme tokat dövüyor. Ama PKK'lılar okul meydanında taşlı sopalı gösteri lütfen yapmayın diyorlar PKK'lılara. Ama oradaki insanlara, işçilere veyahut da normal vatandaş,
Çünkü PKK'lı Brüksel'den talimat almadan, Amerika'dan talimat almadan yürü gösteri yapmaz.
bunlar da Brüksel'den
Mesela Beyoğlu'ndaki karakola taşlarla saldırdıkları zaman, taşlarla sopalarla, o saldırıdan evvel Brüksel'deki bazı milletvekilleriyle görüşüldüğünü biliyoruz. Talimatları oradan alıyorlar. O milletvekillerinin bazıları ya avukat olarak geliyorlar yahut da milletvekili olarak geliyorlar. Mesela Elif Şafak Türklere piş diyor. Mahkemede yargılanıyor, bir şey diyemiyorlar. Orhan Pamuk yalan söylüyor. İftira atıyor. Mahkemede yargılanıyor, bir şey diyemiyorlar.
Evet.
Şimdi bu neden oluyor bu? Brüksel'den çekildik korktukları için. Mahkeme Brüksel'den korkuyor ama Türk'ten korkmuyor.
Evet.
Ama bu Türkler bir gün ayaklanırsa Mustafa Kemal öyle, Mustafa Kemal'in 1921'deki yazılarını görsünler.
İnşallah.
Türkler ayaklanınız diyor. Mustafa Kemal yazısını öyle bitiriyor. Türkler ayaklanınız.
İnşallah bakalım hocam.
Türklerin sahipsiz mi zannediyorlar? Türkler de bir gün ayaklanırsa geç kalmış olabilirler.
İşte bu bölge bir efendi arıyorsa,
Yani o Türklere karşı çalışanlar geç kalmış olabilir.
hocam bu bölge bir efendi arıyorsa o efendi Türklerden çıkacaktır. Görünen o.
Türkler tabii önce kendilerini tasfiye etmeye çalışanları iyi bilecekler. Yani düşman İtalya'dan topuk koparan mayın gönderen İtalyan şirketi değildir sadece. O onların fonlarından yararlananlar da düşmandır.
Türkiye'de 245 tane sırf Alman şeyi varmış, vakıfları varmış.
Şimdi yasa çıktı zaten. Memlekette meclis, bizim meclis maalesef geçiriyor yasa. Ya itirazlar oluyor ya bu yasayı şöyle yapalım böyle yapalım diye. Petrol yasası şu yasası bu geçiyor. Kardeşim bunları geçiriyorsun. Ceza yasası yaptılar. Daha bir senesi dolmadan 30 küsur maddesini değiştirdiniz. Demek bunu okumadınız siz.
Yani okumadan önce.
Avrupa istediği için aceleye getirdiniz. Bunu da biliyoruz. Yapan arkadaşlardan biliyoruz. Acele et demişler onlara. Onlar da Alman ve İspanyol anayasala, ceza yasalarını incelemişler. Onlara göre bir şey yazmışlar.
Şimdi de Türk yasalarına uymuyor, Türk illere uymayınca yavaş yavaş madde değişikliği yapıyor. B şıkkı, E şıkkı, C şıkkı.
Ama o zamana kadar mağdur olanlar ne olacak?
Yani bir ton hırsızları çıkarttılar sokaklara.
Yani onun için önce bu devlet, Türk devletine, bu devlette görev yapanlar Türk devletini koruyacaklar. Görevleri, birinci görevleri odur.
İnşallah bakalım.
Birinci görevleri odur. Yapmazlarsa kendileri görmezse bile çocukları görür.
İnşallah hocam. Çocuklarımıza iyi bir gelecek bırakırız inşallah. Değerli izleyicilerimiz, konuğumuz Sakarya Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Sayın Emin Gürses Bey'di. Kendisini zaman zaman konuk ediyoruz ve çok da değerli fikirlerinden faydalanıyoruz. Hocam çok teşekkür ediyorum. Bu saatte geldiniz, konuğumuz oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli görüşlerinizden, fikirlerinizden biz de yararlandık. İnşallah değerli izleyicilerimizi tekrar sizinle bir buluşturma umuduyla iyi akşamlar, saygılar sunuyorum.
İnşallah.
İyi akşamlar diliyorum.